İlk önce bir sade tadına bak. Böyle ağza alınca böyle kayıp gidiyor böyle. Cıvık cıvık biraz. Ne oldu?
Am cıvık cıvık.
Aynen ama tadı nasıl?
Güzel.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün hep beraber ayı mantarı çapacı yapacağız. Bizim Kastamonu'da bu ayı mantarlarını böyle toplarlar. Bunların çapacını yaparlar. Sarımsaklı yoğurtla da yerler. Afa da bunu daha hiç yemedi. Bu sefer yapacağız. Bir tadına bakacağız hep beraber. Bir önceki videoda kanlıca ile ayı mantarını topladık. Dedik ki işte hemen bozulmasın diye mantardan gelip hemen bunun çapacını yapacağız. Çünkü ayı mantarı biraz üstü yapış yapış, sümüksü bir yapısı var. Bu yapıdan dolayı hemen böyle çürüyor. Fazla dolapta beklemez. Kanlıca mantarı üç beş gün, yani üç beş gün de demeyeyim, bir iki hafta dolapta beklerken bu en fazla bir iki gün bekliyor. Bunu ilk aşamada şu üstündeki o sümüksü yapı var ya, o sümüksü yapıyı biz bir soyuyoruz. Çünkü e, böyle ağza yapış yapış gelir o. En aşağıda böyle alttan karton gibi bir yapıcı çıkıyor bak. Aynı sünger gibi. Heh, bunu da yıka, buraya at. Bitti. Şimdi bu çapacı yaparken arkadaşlar bir tane soğan, bir yemek kaşığı salça, bir de ne kadar bulduysan ayı mantarı. Bir de ne var? Oyu. Ha, en son aşamada işte tuz, karabiber, kırmızı biber de atacağız. Şimdi mantarımız çürümesine hızlı bir başlangıç yaptık. Şimdi Afe bak, şu küçük mantarları hiç ben doğramayacağım. Bak şunları hiç doğramayacağım. Büyükleri de bak şöyle kesersin ikiye. Görüm içi sapsarı tertemiz. İstediğin boyda bunları parçala. Bak istediğin boyda bunları parçala. Yani güzel olan yani şu bedenlerde bırakmak. Çünkü bu yerken böyle daha böyle nasıl diyeyim, yumuşacık böyle sünger yermiş gibi bir tat veriyor ağza. Bir de bu altı siyah olanların isterseniz şu siyahlarını bıçakla kesebilirsiniz ya da şöyle diyeyim. Heh, şöyle alabilirsiniz süngerimsi şeylerini, siyahlara. Çünkü bu siyahlar yavaş yavaş zamanı geçmiş demek. Evet arkadaşlar, mantarlarımızı doğradık. Tavamıza ilk önce yağımızı koyalım. Şöyle bir tava. Tamam. Yani şöyle bir üç dört yemek kaşığı bir sıvı yağ koyduk. Arkasından şöyle bir yarım boy soğanımızı doğrayacağız. Yani istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Zaten bu soğan eriyor orada. Hı.
Heh, yağımız ısındı. Evet. Soğanımızı attık. Şimdi bu soğanımız yavaş yavaş kavrulacak. Evet, soğanlarımızı pişirdik. Üzerine şöyle bir yemek kaşığı salça. Salçanın kokusu çıkana kadar şöyle bir kavuruyoruz. Heh, şimdi arkadaşlar ayı mantarlarını atıyoruz. Buna hiç su mu eklemiyoruz zaten çünkü bunun aşırı derecede e, içine su topluyor. Bak. Gördün mü? Bir parça mantardan.
Tekrar yap.
Bak tekrar <laughs> tekrar yapayım bak yani.
<laughs>
Bak üç mantar.
Ha.
Gördün mü? Bu yıkarken zaten çok su çekiyor yani. Arkadaşlar şimdi bunu kavuracağız. Kavurmadan önce bak bunlar hep isteğe bağlıdır. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kırmızı biber ya da çay kaşığı, tuz da bir çay. Yani iki çay kaşığı attık. Yerken tuzunu yine kontrol ederiz. Bak görüyor musun ne biçim sulandı afa?
Hmm.
Aynen. Bu şimdi böyle pişecek. Bak bu kadar basit ya. Soğan, salça, yağ, karabiber, kırmızı biber, tuz. Zaten üçlü karışım nettir. Bak gördün mü nasıl su bıraktı. Bu da bir dakika kaynayıp da bıraktı ha. Gördün mü? Bunu böyle bir güzel pişireceğiz. Ondan sonra sarımsaklı yoğurdu da üzerine ekleyip bir tadına bakacağız. Ben tadına bakmayayım, sen tadına bak.
<laughs> Beraber.
Çünkü ben yedim önceden, sen hiç yemedin.
Tamam.
İçine var ya bir gıdım su koymadık. Değil mi ama? Bir gıdım su koymadık içine.
Hı.
Acayip derecede sulandı. Ha, bunu pişirirsiniz.
Pişmiş mi?
Ya bu kolay pişiyor. Zaten bu küçük mantarlar da kolay pişer.
Peki.
Bu pişti yani.
Ha,
Bunu bir yirmi dakika falan kaynatın, fokurdasın. Bu tertemiz pişer. Zaten bu böyle sulu olur. Ben babaannemde falan da yerken böyle sulu yiyordu babaannem.
anladım.
Şimdi afa tadına bakıyoruz.
Tamam.
Şimdi tabağa koyayım, bir sarımsaklı yoğurt dökeyim üzerine. Bir tadına bak bakayım nasıl.
Okey.
Tamam.
Şimdi Afa bir tadına bak. Sen bunu önceden böyle merak ediyordun.
Evet.
Şimdi arkadaşlar böyle biraz süngerimsi, yumuşak böyle bir e, yemek yani bu. Ve ilk önce bir sade tadına bak. Böyle ağza alınca böyle kayıp gidiyor böyle. Cıvık cıvık biraz. Ne oldu?
Um, çok cıvık.
Aynen ama tadı nasıl?
Güzel.
Bak dedim ya ağzı sünger gibi ama tadı güzeldir yani tatta bir sıkıntı olmaz.
Hı hı. Şimdi tadına ile yogurt.
Ha bak şimdi sarımsaklı yoğurdu dök üzerine. Ben de var ya belki on yıl sonra ilk defa yedim şu an. Bir tadına baktım ben. Dediğim gibi sünger gibi.
Bak, daha güzel gözüküyor. <laughs>
<laughs> Aynen.
Tamam bak.
Yani arkadaşlar dediğim gibi böyle biraz ağızda süngerimsi bir tadı var. Ya tadı derken ağız böyle kayıyor gidiyor. Ama tadı güzeldir.
Hmm.
Sarımsak yoğurdu daha güzel değil mi?
Hı hı.
Aynen.
Hı hı.
Yani bu lezzeti çoğu insan bilmez. Ormanda giderken, ormana giderken görünce o ayı mantarlarını tekmeye atarlar, çöpe gönderirler mantarları. Yani bu ayı mantarı gerçekten çok lezzetlidir.
Bu mantar sadece pişirmek böyle mi ya da mangal yapıyor?
Ya ben benim bildiğim bu afa.
Hmm.
<laughs> Ben açıkçası farklı yönünü bilmiyorum. Bu çapaştır. Babaannem böyle yapar. He, farklı bir tarifi olan varsa aşağıya yazsın. Onu da seneye deneriz. Şimdi bir daha ayı mantarı bulamayız.
Ha, aynı tavuk gibi.
Aynen değil mi? Tofu gibi yumuşacık.
Hı hı. Hı hı.
Beğendin mi?
Beğendim.
Aynen. <laughs> Şimdi ormana gitti ayı mantarı toplar mısın?
Beğendim. Tabii ki de. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Kendimize çok iyi bakalım. Bay bay.
Bye bye.